Hey, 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 oh! Ölçelim, ölçelim, hadi bakalım. Cetvel yoksa üzülme canım. Bir elim, bir adım, bir kalemle her şeyi ölçeriz eğlenerek.
Bir masayı ölçtüm elimle. 5 karış geldi tam yerinde. Karış ne demek diye sordular. Elin baştan başa açıldığı kadar.
Bir karış kadar. Odama herkesin eli aynı değil ki.
Tabii o yüzden tahmin ederiz önce.
Ora sonra cetvelle kontrol ederiz değil mi?
Da aynen eğlenerek öğreniriz biz bunu.
He, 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 ha. Elimle ölçtüm, adımla buldum. Her şeyi kendi ölçümle kurdum. Standart değil ama güzel fikir. Tahmin etmek de bir beceridir. Elimle ölçtüm, adımla buldum. Her şeyi kendi ölçümle kurdum. Standart değil ama güzel fikir. Tahmin etmek de bir beceridir.
Sınıfın boyunu adımladım. 10 adım attım, saydım, baktım. Arkadaşım geldi dedi benim 8, çünkü adımlarımız farklıymış bizde.
<laughs> Evet ya. Elimle ölçtüm, adımla buldum. Her şeyi kendi ölçümle kurdum. Standart değil ama güzel fikir. Tahmin etmek de bir beceridir. Peki kulaçla ölçtün mü hiç?
Top evet, duvarın boyunu saydım 5.
Latometreyle baktım 3'tü ama.
Top tahminim fena değilmiş vallaha. Kulaç demek kollarını açmak, bir uçtan bir uca mesafeyi saptamak. Denizciler de kulaçla ölçer yolu, ne kadar yüzersek o kadar dolu.
Elimle ölçtüm, adımla buldum. Kulaçla ölçtüm, yolu kurdum. Standart değil ama güzel fikir. Tahmin etmek de bir beceridir.
Evde masayı, parkta taşı, her yerde ölçmek bir araştırma işi. Bir gün metreyle, bir gün elimle, öğrenmek güzel her biçimiyle.
Ölçelim, ölçelim, ha. Bir ölçelim bakalım ne kadar uzun. Bir karış mı, iki adım mı tam olsun. Standartla öğrendik doğruluğu ama tahminle başlar ölçünün duygusu. Hey, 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 oh! Ölçelim bakalım ne kadar uzun. Bir karış mı, iki adım mı tam olsun. Standartla öğrendik doğruluğu ama tahminle başlar ölçünün duygusu. Hey, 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 oh! Hey, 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 oh! Hey, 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 oh! Ama tahminle başlar ölçünün duygusu.